Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, ehli sünnetin uydurulmuş dini, inanan ve indirilen din ile maalesef yarışıyor. Tabi yarışabilmek için de bu uydurulmuş dinin mensupları Allah'tan korkmadan sürekli yeni şeyler üretiyorlar. Bunların Kur'an harici kitapları ellerinde ve kütüphanelerinde olduğu sürece üretmeye de devam edecekler. Birileri yazıyor, birileri de okuyor. Okuyan yeni gördüm diyor, yazan rüyamda gördüm yazdım diyor. Bakın, sayısız delilleri rüya yoluyla gelmiş. Bende videoları var. Örnek diyor ki, Allah dostlarının gördükleri rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir. Cümledeki edebi güce bakın. Öyle bir güçlü cümle kuruyor ki, evliya diye Allah dostu diye inkar edemiyorsun. Bir, gördüğü rüyayı inkar edemiyorsun. İki, rüyadan sana şer'i delil çıkıyor. Onu da inkar edemiyorsun. Üç, kademe kademe. İşte bunların buraya gelme sebebi, alimler Rasullerin varisidir. Onlar peygamber diyorlar. Alimler peygamberlerin varisidir. Aynı saygıyı göstermen gerekir diye buradan yola çıkarak geldikleri netice bu. Ne kadar üzücü değil mi? Resulün söylediğini, inandıkları, düşündükleri, hadis dedikleri bu cümlelerin hepsine vahiy muamelesi yapıyorlar. Şimdi bir de Resul'den sonra icat edilenler var. İcat ediyorsunuz ama Resul'den sonra icat edilmiş. Sonra da onlarla ilgili hükümler çıkartıyorsunuz. Bunun önü arkası, ucu bucağı yok. Acayip bir problemle karşı karşıyayız. Bu yüzden her fırsatta dostlar elimizden geldiği kadar emek vermek zorundayız. Onun için lütfen siz de bu insanlara bu videoları tavsiye edin. Linklerini lütfen atın, ısrarcı olun. Zorla dinletin, yanında açın, dinletin. Haksız mı deyin? Fikir ver deyin, düşünceni öğrenebilir miyim deyin. Bir şeyler söyleyin. Lütfen gayret edin dostlar. Bakın 3 günlük dünya deriz ya, hakikaten öyle. Ha, o kadar hızlı geçiyor ki zaman, ne olduğunu anlayamıyoruz. Ve bu adamlar halen daha yeni bir şeyler icat edip yeni bir şeyler uydurmaktan çekinmiyorlar, bıkmıyorlar.
Şimdi bakın, bir şahsın normal ehli sünnetin bıyıksızlarından birisi. Bu meşhur bıyıksızlardan birisi. Adam ne diyor biliyor musunuz? Yeni gördüm diyor. Yeni okudum diyor. Yaş 60'ı geçmiş. Bakın yaş 60'ı geçmiş, ehli sünnet vel cemaat ama adam daha yeni görmüş. Ya senin yeni gördüğünü bu normal vatandaş ne zaman görecek ya? Diyeceksiniz ki ben gördüm ya size de yeter. Bir de böyle bir tarafı var. Şimdi adam görmüş, okumuş, sana söylemiş. Tamam artık. Bitti. Sen de hemen tamam diyeceksin. Demek ki doğruymuş, demek ki böyleymiş diyeceksin. Ne kadar ilginç dostlar. Buyurun hep beraber dinleyelim.
Bu konuyu ilk kez söylüyorum. İlk kez kitapta gördüm. Dehşete kapıldım.
Evet dostlar, ilk defa söylüyor. Kitapta görmüş, dehşete kapılmış. Aslında problem ne biliyor musunuz? Ya hocam, kitapta gördün, dehşete kapıldın. Orada hemen şöyle durup demek ki bu yalan olabilir diyemiyor musun? Bu yanlış olabilir diyemiyor musun ya? Burada bir problem var diyemiyor musunuz? Sizin hiç, hiç cesaretiniz yok mu? Hiç sizde Allah aşkına birazcık yürek yok mu ya? Ya acaba böyle bir şey yoktur. Bu adam kafasına göre atmış diyemiyor musunuz ya? Bakın dehşete kapılıyor adam ya. Adam dehşete kapılıyor. Tüyleri diken diken oluyor kitapta okuyunca. Netice inanıyor. Yuh ya. Yuh ya. İlk defa görüyorsun bu yaşına kadar. Öyle bir şey görüyorsun ki dehşete kapılıyorsun. Ama mutlu oluyorsun. Bu nasıl bir şeydir? Hemen insanlara öğreteyim diyorsun. Hakikaten bu insanların ruh halini anlamak mümkün değil. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bunların kitaplarına ne yazarsanız yapın, ne yazarsanız yazın ya. Bu adamların kitaplarına ne koyarsanız koyun, bitti. Sorun yok. Kitapta yazıyorsa bitti. Adam onu Allah'ın emri olarak kabul ediyor ya. Neden biliyor musunuz? Çünkü hüküm veriyor. İşte bu gördüğünüz insanlar La ilahe illallah diyemiyorlar.
La ilahe illallah diyemiyorlar. Yani anlatayım manasını. Allah'tan başkası hüküm koyar mı sorusuna hayır koyamaz diyemiyor. La ilahe illallah. İlah yoktur. İllallah. Allah'tan başka. Yani Allah'tan başka yasa koyucu, hüküm koyucu yoktur. İşte adamlar bunu söyleyemiyorlar. Söyleyemiyorlar. Söyleseler zaten manasını da yaparlar, yapamıyorlar. Yapamadıklarına göre söyleyemiyorlar. Bakın, ezan okunurken haramla meşgul olanın kafir olma tehlikesi. Videonun konusu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Buyurun kendisinden dinleyelim.
Ezan okunurken diyor haramla meşgul olmaya devam edenin küfründen, gavur olmasından, kafirliğinden korkulur diyor.
Subhanallah.
Yani müzik çalıyor hala televizyon zımbır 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 açık. Müzik açık. Hala şey ya ne yapıyorsun oğlum? Ezan okunuyor. Allahu Ekber deniyor ya.
Gördünüz mü arkadaşlar? Eğer siz ezan okunurken müzik dinliyorsanız sizin kafir olma ihtimaliniz var. Bu kadar basit. Zaten müzik dinlemek büyük bir günah. Ezan okunurken dinlerseniz kafir olma ihtimaliniz var. Yani defalarca işlediğimiz ezan konusu mesela. Yani bunu zaten sürekli söylüyoruz. Şimdi ezanı dinliyorsun, namaz kılmıyorsun. Bu toplumun büyük bir problemi. Ama bunlara göre dinle yeter. Dinledin mi? Dinlediğin zaman saygı göstermen lazım. Mesela ezan dinlerken içki içerseniz günahkar değil kafir oluyorsunuz. Ezan okunurken müzik dinlerseniz kafir olma ihtimaliniz çok yüksekmiş. İşte arkadaşlar adamların geldiği sınır burası, nokta burası. Şimdi buradan al artık git nereye gidersen. Mesela dün müydü ya bir iki gün içinde yayınlanacak kısa videolar yapıyorum. Bir dakikalık videolar. Oradan bir tanesini de salaya ayırdım. Şimdi bunlar için ezan ve sala çok önemli. Cuma salası, cenaze salası var ya arkadaşlar. Arkadaşlar sadece salayı anlarsanız bütün dininizi, inancınızı kontrol etmeniz gerektiğini anlarsınız. Neydi sala? 5 kere Allah'ın Resulü'nü övdükten sonra altıncıda bütün övgüler Allah'adır diyorsunuz. Problemi, hatayı, yanlışı anlıyor musunuz? Çok mu zor bunu anlamak?
Rasule övgü, Rasule övgü, Rasule övgü, Rasule övgü, Rasule övgü. 5 tane övgü Rasule, ondan sonra hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Yani övgü Allah'adır. 6. ve son cümle. İşte arkadaşlar lütfen düşünün. Eğer düşünmezseniz bu adamların yarın kitaptan ne göreceği belli değil. Adamın bu ellerindeki kitaplardan yarın sabahleyin, yarın akşamleyin yeni bir şey bulup sizin suratınıza yeni bir hüküm verirlerse sakın şaşırmayın. Yazmaya devam ediliyor. Bunlar da okuyup anlatmaya devam ediyorlar. Ve Rabbime şükür ki bunlarla aynı dinden değiliz. Elhamdülillah. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.